Bak aha burada tank.
Hayır, 17 vurdum. Fuck.
Sıkıyor, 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 sıkıyor. İnmiş tanktan. Bu ne oğlum, bu serverda 3 kişi var gibi hissediyorum sadece. 3 mü?
8 vuruyor oğlum bu. Bu ne? Kanka çok az vur.
Kanka 8.
17 vurdum.
Normal. Hadi.
Bitti. Cephane bitti. Yakınlaşmamız lazım.
Şey at, 4'e bas şey at. Eğim yap.
Yakınlaşmamız lazım.
Ha. Kanka.
Yakınlaştım.
Ben yakınlaşmaya çalışıyorum. Dur dur tamam tamam. Atladı mı? Öldü mü? Önümüzde lan sniper var. Allah.
Nerede? Ay! Okey babu. Aha, Allah oğlum burada baya. Oha, yanımdan tank füzesi geçti lan.
Evet orada hayvan gibi var. Yani kuzeyde ama ölmedi ya.
Tank mı geliyor? Ananı.
Tank geliyor zaten. Yani. Gene mermi bitti.
Patlattım lan. Bunlar niye NPC gibi takılıyor?
Son saniye aldım.
Adam var gen yedi. Oo, ben de yiyeceğim. Öldürdüm birini daha. Birileri pingliyor, ben de öldürüyorum. Birini daha öldürdüm. Birini daha öldürdüm.
Yazıyor.
<laughs> Adam var burada.
İyi. Ya sen Hint'sin şu an bu arada. Indian.
Hello, how are you?
Shit man, fuck you.
Yani İngiliz değilsin şey sömürge.
I am under the water. Please help.
Hı hı. Az çekil. <laughs>
<laughs>
Çekil, orada biri var. Aman ha.
Yapıyor. Götten yedi.
Aranıza biri atladı bu arada.
Oh shit!
<laughs> Çekiyordunuz ya, aranıza içeriden biri atladı.
Oy, şanlı bayrağım kalkıyor. Öldüm anasını satayım. Cehenneme gittik ya. Fuck.
Ne yapayım? Oyun bu, savaş değil.
Hayır, ölme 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 ölme.
Ama arkamdaki reis.
<laughs>
Failed to join session diyor.
Hayır, direkt attı. Şey.
Oğlum Türklerin hepsi harbiden Türk bu arada ha. Birini vuruyorum. Beni vuran TR Busteç, vurduğum Öztürk, daha demin vurduğumda Memoli. Bu ne yapıyor?
Nasıl olmuyor?
Ölsene.
Yavuz senin şey yaptığını bilmiyorum özür.
Ya oğlum oyunu sadece Türkler...
Adama karşı benim çaresizliğim.
Ananı satayım! 2. <laughs>
Yapamıyorum ben. 2 kill aldım. 13 kill aldım. Daha sonra kimse görmedi.
Beyler beyler beyler. Havk Türk diye bir tane Türk var. Havk Türk.
Lan burası Zula oğlum. Zula map'i bu.
Re ra re ra re ra re ra.
Mal Çanakkale burası.
Adam gemiden inmeye bile üşenmiş ya. Gemiden sniper'la sıkıyor. Şeyden. En büyük gemi var ya en arkada. <laughs>
Bak dumandan
Bayırdan sıkıyor abi adam.
Yo, where I can text him. Oh shit. Oğuz Emre. Buradayım kanka.
Kanka of. Şu oyunda bir sene vuramıyorum.
<laughs> Harbi.
Do not take A please. Please do not take A.
Ne oluyor la burada?
Lan çocuk bomba tarıya dedi. Öldü.
Anasını satayım.
This is my kingdom come.
Neyse ki zencimiz var da beni heal'lıyor. Aga.
Aaaa!